Recep Tayyip Erdoğan, yirmi altı Şubat bin dokuz yüz elli dörtte İstanbul'un Kasımpaşa semtinde dünyaya geldi. Aslen Rizeli olan ailesinin babası kıyı kaptanı, annesi ise ev hanımıydı. bin dokuz yüz altmış beş yılında İstanbul İmam Hatip Lisesi'ne parasız yatılı olarak kaydoldu. Genç yaşlarda siyasetle ilgilenmeye başlayan Erdoğan, Milli Türk Talebe Birliği'ne gidip gelerek bu alandaki ilk adımlarını attı. Aynı zamanda spora olan ilgisiyle biliniyor ve futbol oynuyordu. Oyun tarzı, ünlü Alman futbolcu Franz Beckenbauer'e benzetildiğinden İmam Beckenbauer lakabıyla anılıyordu. Cami Alt ve İ E T kulüplerinde futbol oynadı. Ancak babasının profesyonel futbolculuk yapmasına izin vermemesi üzerine kariyerine farklı bir yön çizdi. bin dokuz yüz yetmiş dört yılında Aksaray İktisadi ve Ticari İlimler Yüksekokulu'na kaydını yaptırdı. Siyasete adımını Necmettin Erbakan liderliğindeki Milli Selamet Partisi'nin gençlik kollarında attı. bin dokuz yüz yetmiş altı yılında Beyoğlu Gençlik Kolları Başkanı oldu ve hızla yükselerek on iki Eylül darbesine kadar İstanbul Gençlik Kolları Başkanlığı görevini yürüttü. Darbeden sonra askere gitti, dönüşte ise bir süre özel sektörde müşavirlik ve yöneticilik yaptı. bin dokuz yüz seksen üç yılında Refah Partisi ile siyasete geri döndü. bin dokuz yüz seksen beşte İstanbul İl Başkanı ve M K Y K üyesi seçildi. bin dokuz yüz seksen yedi genel seçimlerinde ilk kez milletvekili adayı oldu ancak seçilemedi. bin dokuz yüz seksen dokuz yerel seçimlerinde Refah Partisi Genel Merkezi'nin itirazlarına rağmen Beyoğlu Belediye Başkanlığı'na aday oldu ancak kazanamadı. bin dokuz yüz doksan bir genel seçimlerinde tekrar milletvekili adayı oldu ve seçildi. Ancak tercihli oy sistemi nedeniyle vekilliği on bir gün sonra düştü. Erdoğan için asıl dönüm noktası bin dokuz yüz doksan dört yerel seçimleri oldu. Sol partilerin bölünmesiyle ortaya çıkan fırsatı iyi değerlendiren Erdoğan yüzde yirmi beş virgül on dokuz oy alarak İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı seçildi. Dört buçuk yıl süren başkanlığı on iki Aralık bin dokuz yüz doksan yedide Siirt'te yaptığı bir konuşmada okuduğu şiir nedeniyle mahkum edilmesiyle sona erdi. Camiler kışlamız, minareler süngümüz. Dizelerini okuduğu gerekçesiyle yirmi altı Mart bin dokuz yüz doksan dokuzda cezaevine girdi ve dört ay tutuklu kaldı. Bu süreçte Refah Partisi kapatılmış, Fazilet Partisi kurulmuş, ancak partide yenilikçi ve gelenekçi ayrımı derinleşmişti.
iki bin bir yılında Fazilet Partisi'nin de kapatılmasıyla Erdoğan ve ekibi yollarını tamamen ayırarak on dört Ağustos iki bin bir'de Adalet ve Kalkınma Partisi'ni kurdu. Partisinin ideolojik pozisyonunu muhafazakar demokrat olarak tanımladı. iki bin iki genel seçimlerinde AK Parti yüzde otuz dört virgül iki oy alarak tek başına iktidara geldi. Ancak Yüksek Seçim Kurulu Erdoğan'ın seçimlere katılmasını yasakladı. Hükümet Abdullah Gül liderliğinde kuruldu. C H P'nin desteğiyle yapılan anayasa değişikliği sayesinde Erdoğan'ın seçilmesi önündeki engel kaldırıldı. Siirt'te seçimlerin yenilenmesiyle Erdoğan dokuz Mart iki bin üçte milletvekili seçildi ve elli dokuzuncu hükümetin başbakanı oldu. Erdoğan, ilk iktidar döneminde ekonomiye öncelik verdi. Kemal Derviş'in reformlarını devam ettirdi ve A B'ye tam üyelik sürecine sahip çıktı. Ancak laiklik tartışmaları ve askeri vesayet meseleleri sürekli gündemdeydi. iki bin yedi seçimlerinde AK Parti oy oranını yüzde kırk yediye çıkardı ve ikinci dönemine girdi. Bu dönemde Ergenekon ve Balyoz davalarıyla askeri vesayetle mücadele hız kazandı. iki bin on bir seçimlerinde AK Parti yüzde kırk dokuz virgül sekiz oy alarak üçüncü kez iktidar oldu. Bu dönemde başkanlık sistemi tartışmaları başladı. iki bin on üç yılında Gezi Parkı protestoları Erdoğan'ın otoriterleştiği yönündeki eleştirileri artırdı. Aynı yıl on yedi ile yirmi beş Aralık yolsuzluk operasyonları ve AK Parti ile Fethullah Gülen cemaati arasındaki çatışma derinleşti. Erdoğan bu süreci paralel devlet ile mücadele olarak tanımladı ve birçok polis ile yargı mensubunun görev yerini değiştirdi. iki bin on dört yılında Türkiye'de ilk kez yapılan halk oylamasıyla Cumhurbaşkanı seçildi. iki bin on beş genel seçimlerinde AK Parti tek başına iktidarı kaybetti. Ancak bir Kasım'da tekrarlanan seçimlerde yeniden iktidara geldi. iki bin on altıda on beş Temmuz darbe girişimi yaşandı ve başarısızlıkla sonuçlandı. Darbe girişiminin ardından olağanüstü hal ilan edildi ve geniş çaplı operasyonlar başladı. iki bin on yedi yılında yapılan referandumla başkanlık sistemine geçiş kabul edildi. iki bin on sekiz seçimlerinde Erdoğan yüzde elli iki virgül altı oyla başkanlık sisteminin ilk cumhurbaşkanı oldu. Ancak ekonomik kriz, yüksek enflasyon ve Türk lirasının değer kaybı yönetimine yönelik eleştirileri artırdı. iki bin on dokuz yerel seçimlerinde AK Parti, İstanbul ve Ankara gibi büyük şehirleri kaybetti. iki bin yirmi üç seçimlerine gidilirken, ekonomik zorluklar ve Şubat iki bin yirmi üçte yaşanan büyük depremler nedeniyle hükümetin kriz yönetimi eleştirildi.
Erdoğan'ın yirmi bir yıldır süregelen iktidarı, Türkiye siyasi tarihinde en uzun süreli liderliklerden biri olarak kayıtlara geçti. Sevenleri onu Türkiye'nin en güçlü liderlerinden biri olarak görürken, eleştirenler ise aşırı merkeziyetçi ve otoriter bir yönetim kurduğunu iddia ediyor. iki bin yirmi üç seçimleri Erdoğan'ın siyasi geleceği açısından belirleyici bir dönemeç olacak. iki bin yirmi üç seçimlerinde tekrar birinci parti olarak çıktı ve yeniden Cumhurbaşkanı olarak seçildi. Bu dönemde ekonomi, dış politika ve sosyal alanlarda çeşitli reformlara imza atmaya devam etti. Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin en uzun süre görev yapan liderlerinden biri olarak modern Türk siyasetinde önemli bir figür olarak kabul edilmektedir.